Merhaba, ben Ceylan Atınç. Vakko Esmod Akademi'de online styling ve yeni moda dünyasında pazarlama teknikleri dersimizin içeriğini bugün size anlatmak istiyorum. yirmi bir saatlik bir programımız var. İki buçuk haftaya yayılıyor ve bir yıldır biz bu online dersi veriyoruz. Pandemi sonrası moda dünyasında bizleri neler bekliyor? Styling biliyorsunuz şu anda çok yükselişte. Moda dünyasının tasarımdan sonraki adımı olarak bakılıyordu. Şimdi belki daha da ön plana geçti. Bu yüzden neler bekleyecek bizi? Styling nedir? Online tarafta neler yapılabilir? Yeni dünyada pazarlama teknikleri ve sosyal medya ile beraber yükselişini konuşuyor olacağız. Ve sürpriz konuklarım da oluyor her zaman. Hem bizim tarafta, yani backstage tarafında, hem de kamera önünde olan alanında başarılı isimlerle e, online styling'i konuşuyor olacağız.